Şşş. Adın neydi lan senin?
Rüzgar.
Rüzgar. Rüzgar bak şimdi biz seni tertemiz döveceğiz. Geberene kadar. Ama önce seni bir aydınlatmam lazım. Diğer tarafa cahil gitme diye. Sude. Seda. Ne demiştin sakat kalan kızın adı neydi?
Simge.
Heh, Simge. Benim isim hafızam pek yok da. Şimdi Simge benim yüzümden değil, senin yüzünden sakat kaldı oğlum. Senin fakirliğin yüzünden sakat kaldı. Senin araban olsaydı kızı güzel güzel evine bırakacaktı. Kız da öyle mal gibi dikilmeyecekti otobüs durağında. Sonra araba çarpınca da aa bana araba çarptı oluyor. İki kere iki dört oğlum. Bunu beşe zorlamaya gerek var mı? Yok. Var mı? Var mı? İyi ama Allah'tan kız hayatta. Ölmemiş. Yaşıyor. Da. İşte. Sen o kadar şanslı mısın? Sopaları getir hadi.
O ne lan bu takip ettiğimiz adam? Ne yapıyor lan o? Eyvah eyvah. Oğlum Rüzgar. Ne yapacağız? Ne yapacağız oğlum? Teke tek olsa indiririz de kalabalıklar. Sıkıntı yok aslında da Haydar da yok. Yanında Haydar yok. Bu ne oğlum lan? Ne yapıyorsun sen?
Oğlum ne yapacağız? Ben niye kilitlendim ya? Allah Allah. Nasıl olacak ben? Aksiyon adamısın sen Mesut sen. Nasıl yapacağız bu işi biz? Dur biz Dağhan'ı arayalım. O çözsün dur.
Ne haber?
İyidir senden.
İyiyim, sağ ol.
Geç içeri.
Ne yaptın Nilüfer'le?
Konuşmadı benimle hiç, odadan da çıkmadı.
Bu kim ya? Efendim Mesut.
Ee, Dağhan'ım ne yapıyorsun?
İyi, ne oldu? Bir şey mi oldu?
Ee, bir ufak bir sıkıntı var, sorun var. Ondan aradım ben seni.
Ne sorun oğlum?
Ee, Rüzgar Dağhan bagajda götürüyorlar, tamam mı? Ben de takipteyim. Tamam.
Rüzgar mı dedin?
Aynen Rüzgar bagajda Dağhan. Bagaj, bagaja attılar götürüyorlar. Tamam mı? Durumlar kötü yani. Durum sıkıntı. Ben takipteyim şu anda.
Oğlum ne bagajı lan? Kim götürüyor? İyi mi Rüzgar?
Bilmiyorum vallahi bilmiyorum yani. Baygın gibiydi yani. Öyle attılar bagaja. Hareket etmiyordu yani. Tövbe tövbe şey de olabilir hani bilmiyorum. Kımıldamıyordu yani, kıpırdamıyordu.
Kıpırdamıyor mu? Oğlum ne diyorsun lan sen? Çıldırtma beni. Neredesin sen? Geliyorum ben.
Ben, sen gel Dağhan'ım tamam mı? Bilmiyorum. Sen mi gel? Ben sana canlı konum atayım. Sen gel tamam mı? Ben takipteyim hadi. Hadi atıyorum şimdi.
Tamam at.
Ne olmuş?
Rüzgar kaçırmışlar bagajda bir şeyler dedi, anlamadım. Gidiyorum ben.
Rüzgar kardeşin miydi?
Evet.
Tamam bekle ben de geliyorum.
Hadi çabuk.
Ne yapıyor lan bunlar?
Çabuk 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 sen oraya sen oraya.
Atacaklar. Vallahi atacaklar. Ne yapacağız? Ne yap? Dur. Dur şimdi dur. Dur sen.
Kim o kim lan?
Ben kaydediyorum şimdi sizi. Ha yüzünüz, plakanız, her şeyiniz ortada. Yürüyün lan. Hadi polisi de aradım geliyor şimdi.
Bırak, bırak, bırak.
Hadi yürü. Çakal oğlu çakallar sizi ha.
Arabaya, arabaya yürü.
Ha?
Yürü.
Çakallara bak. Yürü lan hadi. Yürü çakal oğlu çakal. Ya yüzüme bakıyor bir de. Yürü lan. Çakal seni. Hadi. Çakal seni. Çakal oğlu çakal. Bakayım Rüzgar. Çakallara bak ya. Çakallara bak ya. Rüzgar. Oğlum. Ne oldu? Ne yapıyorsun oğlum Rüzgar? Ne yapıyorsun sen? Dur gel. Gel. Nasıl yapıyorum dur. Gel.
Nereden çıktı lan o herif?
Takip etmiş herhalde.
Videoyu da çekti.
Ama atmadık ki çocuğu aşağı. Bir şey yapmadık.
Lan nasıl bir şey yapmadık? Herifi dövdük. Belki de öldü, hareket etmiyordu.
Geri dönüp o herifi de döverim.
Telefonu da alalım.
Ben dönmem abi. Polis molis dedi. Dönmem.
Lan tamam, sakin olun. Ben binerken baktım <laughs> plakasına. Babama söylerim, o halleder. O telefonu da <laughs> tüne sokar onun. Oğlu.
E geri dönüyor bu.
Ne?
Mesut geri dönüyor. Arayacağım. Oğlum ne oluyor lan?
Tamam ben Rüzgar'ı aldım. Tamam mı? Adamların elinden kurtardım. Şu an ben de hastaneye doğru gidiyorum tamam.
Heh. İyi mi? Kendinde mi?
Değil kendinde değil.
Yaşıyor ama değil mi? Yaşıyor yani.
Ya inşallah oğlum dur inşallah inşallah.
Oğlum inşallah ne demek lan? Delirtme beni bak. Nabzını yok oğlum, nabzını.
Oğlum bilmiyorum bilmiyorum. Arkada şu anda yatıyor tamam mı? Bakamıyorum nabzına tamam mı? Hastaneye gidiyorum ben.
Hangi hastaneye gidiyorsun Mesut?
Ya oğlum onu da bilmiyorum. Tamam işte gidiyorum ben sana şey yapacağım söyleyeceğim şimdi tamam hadi. Hadi kapat.
Mesut.
En yakın hastane. En yakın hastane.